Merhaba değerli müşterilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, size tüm köylere, muhtarlıklara ve belediyelere yaptığımız taziye aracını bir tanıtalım öncelikle. Ee, önden başlayalım hemen. Ön tarafta yüz seksen derece dönen e, okumuz var. Ee, hemen içeriye geçelim. İçeriye geçmeden önce hemen dört bir tarafında da e, içeride oturdukları zaman sallanmaması için e, kirkoları mevcut. Yine burada da, burada da hemen bir sabit merdivenimiz. İçeriye geçiyoruz. İçeriye geçtiğimizde bizi yaklaşık otuz beş kırk kişinin e, oturabileceği e, bizi bir sedir karşılıyor. E, hemen sol tarafımda ısıtıcımız mevcut. Hemen e, arka tarafım sağ köşesinde de bir ısıtıcımız mevcut. Sağlı sollu penceremiz e, ve duvarlarımız birinci sınıf poliüretan yalıtım. Çatı da aynı şekilde poliüretan yalıtım. Çatımızda e, dikkat ederseniz yüzde elli sağa sola meyilli olarak e, yapıldı. Kesinlikle akma yapmaz. Kesinlikle yanma yapmaz. Duvarlarımız sandviç panel demir malzemedir. E, istenilirse ek pencere olarak buraya, diğer tarafa veya küçük küçük dört bir tarafa da pencere konulabilir ve isteğe göre projelerde uygulanabilir. Elektrik tesisatımız e, yine çekildi. yüz elli santimlik altlı üstlü, hemen sol tarafımızda yüz elli santimlik altlı üstlü mutfak dolabı mevcut. E, yerimiz yer tabanda e, P V C, e, kesinlikle sudan etkilenmez. E, ayakkabıyla girilip çıkılabilir. E, M D F'den yapıldı sedirimiz. Üzerine e, deri kumaştan yapıldı, silinebilir. E, gayet e, güzel oldu bence. E, dediğim gibi tüm muhtarlıklara, belediyelere e, Konya'da şu an için e, tek yapan biziz bunu. E, Allah kullanmayı nasip etmesin inşallah. Biliyorsunuz taziye aracı olarak yapıyoruz bunu. E, ama istenilirse böyle e, ev olarak şeklinde yaparız. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Mahmudiye Muhtarlığı'na hayırlı olsun.